Merhabalar, Zeynep'in Mutfağı YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomda dolma biber turşusu tarifi vereceğim. Tam ölçülü, tam kıvamında, kütür kütür, bir kez yaptığınız zaman devamlı yapmak isteyeceğiniz bir turşu tarifi. Tarif için sizleri çok bekletmeden hemen geçiyorum. İyi seyirler dilerim. Tüm malzemeleri önceden yıkayıp güzelce kuruladım. Bu tarif için 100 gram taze fasulye kullandım. Saplarını keserek temizliyorum. Sizler de bu tarifi gönül rahatlığıyla bana güvenerek yapabilirsiniz. Biberlerimizi dolduracağımız iç harcı için önce taze fasulyeleri çok ince bir şekilde doğruyorum. Videomu hangi şehir ve ülkeden izliyorsanız yorumlar kısmında bana bildirirseniz sevinirim. Fasulyeyi bu şekilde doğradıktan sonra büyük bir tepsinin içine alıyorum. 100 gram kornişon turşuları da ince ince dilimleyerek doğruyorum. Biberlerin içine dolduracağımız için çok ince kıymamız gerekiyor. Kornişonları da tepsimize alarak devam ediyorum. Tatlı biber, acı biber, dilediğiniz biberleri kullanabilirsiniz. Benim her yıl bidon bidon yaptığım garanti bir turşu. Turşunun suyunu dahi bardak bardak içebilirsiniz. Doğramış olduğum biberleri de karıştırma kabına alıyorum. Bir tane domatesi de küp küp doğruyorum. Yeşil domates de kullanabilirsiniz.
Bir tane havucun kabuklarını soyarak rendeleyelim. Tüm malzemeleri karıştırma kabına aldım. Daha sonra bir baş sarımsağı ince ince doğruyoruz. Bütün malzemeleri karıştırma kabına aldıktan sonra 2 kaşık tuz, 1 tatlı kaşığı limon tuzu ilave ediyorum. 1 çorba kaşığı pul biber, 2 çay bardağı sirke ilave ediyorum. Bu aşamada tüm malzemeleri iyice karıştırıyoruz. Doğramış olduğum yarım demet maydanozları da ilave ederek karıştırıp bir kenara alıyorum. Toplamda 1 kilo dolma biberinin saplarını ve çekirdeklerini temizledim, yıkadım, hazırladım. Şimdi doldurmaya başlıyorum. Gerçekten çok ama çok lezzetli bir turşu oluyor. Suyuyla, tadıyla tam kıvamında. Hiçbir şekilde bozulma olmuyor. Katkı maddesi de olmadığı için gönül rahatlığıyla tüketiyoruz. Bu şekilde tüm biberlerimizi doldurduktan sonra büyükçe bir cam kavanoza ağızları yukarı gelecek şekilde diziyoruz. Kavanoza dizerken sıkı bir şekilde dizmeye özen gösterelim. Görmüş olduğunuz gibi tüm biberleri bu şekilde doldurdum.
Bu aşamada tekrardan bir baş sarımsak ekliyorum. İç harcının üstüne tekrardan bir havuç, bir domates rendeliyorum. Havucu ve domatesi suyu daha lezzetli olsun diye rendeliyorum. Yıllardır ben bu şekilde yaptığım için sizlere de bu tarifi vermek istedim. Tekrardan tuz ve limon tuzu da ilave edip karıştırıyorum. Hazırlamış olduğum karışımı da kavanoza ilave ediyorum. Kavanoza 2 çay bardağı sirke ilave ediyorum. Tam da bu arada bu aşamada çaydanlığımı suyla doldurdum, ocakta kaynatıyorum. Ve üzerine kaynatmış olduğum suyu ilave ediyorum. Ve kapağını sıkı bir şekilde kapatıyorum. Dilerseniz kavanozumuzu 1-2 defa sallayabilirsiniz. Dilerseniz de bu şekilde bırakabilirsiniz. Serin bir yerde muhafaza ediyoruz. 10 günün sonunda yemeğe hazır turşum. Gördüğünüz gibi rengi, kıvamı çok güzel oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videomu sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın.